Evet arkadaşlar, Şubat'ın ikinci klibine geldik. İkinci klibine geldik. Yine var mı karışıyor. Yine bir pazar günü akşam geldik bak. Bir pazar günü akşamı geldik ama bak. Bir pazar günü akşamı geldik ama sen yine sol yanımda hareketleniyorsun. Hareketleniyorsun ama hareketin bile hissedilmiyor. Hareketin bile hissedilmiyor. Hareketin bile hissedilmiyor. Artık sen ne hareketini bile hissedemiyorum ama yine seni yazınca hissediyorum. Yine seni yazınca hissediyorum. İkinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gene geldik, gene geldik. Şubat'ın ikinci klibine geldik. İkinci partına da geldik. Yine sen yanımda yoksun diyorum. Yine yanımda yoksun diyorum. Yine yanımda yoksun diyorum. Yine yanımda yoksun ama hep hayalin geliyor. Hep hayalin geliyor. Hep hayalin geliyor ama sen yine yoksun yanımda. Yine yoksun yanımda. Yine yoksun yanımda. Senin hayalin bile özlemini kapatmıyor. Özlemini kapatmıyor. Özlemini kapatmıyor. Özlemini ne kapatacak bilmiyorum. Ne kapatacak bilmiyorum. Son dörtlüğe gidiyorum. Son dörtlüğe gidiyorum. Özlemini ne kapatacak bilmiyorum ama seni yazarak kapatmaya çalışıyorum. Yazarak kapatmaya çalışıyorum. Stage 4 diyorum. Emre Kaça diyorum. Yunus Kaça diyorum. Sen Can Soku'yu unutmuyorum. Hürkan Soku'yu unutmuyorum. Mart'ta görüşmek üzere arkadaşlar.